İnternet sitelerinde bazı haberler var. Onunla ilgili ne, ne söyleyeceksiniz? Sağlık durumunuz nedir? Bize kısaca anlatır mısınız?
Sağlık durumum gayet iyi. Ben de iyiyim. Hiç bunlara inanmasınlar. Gayet iyiyim, sağlıklıyım. Mutluyum. Kedilerimle, köpeklerimle çok mutluyum. Kardeşim yanımda, annem yanımda. Bir.
Korona sürecinde zamanınızı nasıl geçiriyorsunuz?
Kitap okuyorum. Film seyrediyorum. Kedilerimi seviyorum. Kedilerim, köpeklerim yanımda, annem yanımda, kardeşim yanımda. Mutluyum.
Hayranlarınıza neler söyleyeceksiniz?
Vallahi inanmasın hiç kimse böyle bir şey ama o yapıyor, nasıl yapılıyor bu şey zaten? Kim koyuyor bunları? Bu haberleri kim koyuyor?
Sen nasılsın?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ahmet Aras ben.
Ben de Fatma Girik.
<laughs> Kendimi tanıtayım dedim size. Tabii ki tanıyoruz. Buyurun efendim, size küçük bir hediye bizden.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum efendim.
Öyle.
Evet.
Yok, ben elli beşim abla. Ben herhalde.
Yalan.
elli dört oldum ben. elli olacağım.
Maşallah. Maşallah.
Birden böyle kafam düştü, kollarım düştü.
Evet.
Ondan sonra bu iyiyim, bir şeyim yok.
Maşallah.
Ama işte yürüyememem şeyde yani dengemi daha yavaş yavaş.
Çok iyi. Evet. Evet. İyi, çalışıyoruz. altı ay oldu be- belediye başkanı olalı.
Evet.
Daha önceden siyasette ilgim yoktu benim.
Yok, benim de yoktu.
Değil mi? Siz de tabii ki.
Gayet güzel yaptık. Hiçbir defonum yok, hiçbir şeyim yok.
Doğru, haklısınız, doğru. Doğru. Şimdi işte çalışıyoruz. Yoğun. Bodrum'da gündem çok yoğun.
Ya mesela geliyor önüme bir dosya. Nedir bu? Böyle dosyalar yığılmış, imzalayacağım.
Evet.
Ben ne imzalıyorum, ne yapıyorum? Kardeşim bu belediyenin avukatı yok mu?
Evet.
Var.
Evet.
Bunlara baksın avukat, okusun. İkinci sayı yazı yazsın.
Tabii ki.
Birinde anlatsın meseleyi, bir tanesine imzala veya imzalama.
Tabii ki.
İmzalarsan şöyle olur, imzalamazsan böyle olur. Bana, beni uyar. Ben onun bir tanesini alıp kendi çekmeceme koyup ondan sonra imzalıyorum veya imzalamıyorum.
Tabii ki. Tabii.
Ya bir şey anlatıyorum, çağırıyorum başkanı, nedir diyor diyorum bana. Başkanım siz daha iyi bilirsiniz diyor, ne bileyim.
<laughs>
En nihayet dedim ki ya ben bilirsem her şeye. Siz ne yapıyorsunuz?
Evet. Ona doğru gideceğiz ama önce bir yapılan.
Ama çok seviyordum işimi.
Evet.
Çok seviyordum, çok güzel. Kadına da çok yakışıyor biliyor musun?
Tabii ki, tabii, tabii.
Çok yakışıyor. Tabii erkek
Ben de iki tane başkan yardımcısı var. Kadın başkan yardımcım var.
yani başka bir şey.
Tabii. Ya. <laughs>
Ben çok uğraştım böyle.
Siyaset, evet.
Ben çok uğraştım.
Tabii tarım açacağız Nisan'da.
Kedimi de çekeyim. Burada da var.
Sonra artık içeriği kapatacağız.
Gerçekten yani tam olması gereken şey yani. Yani şuraya gelmesi on numara bir şey yani. O
Bu kadar oldu. Ya evet, evet.
Annesi bu. Gördün de yukarıda sen.
dört yüzden fazladır.
Evet, kaç metrekare?
Yedi tane.
Her yerde bir şeyler var.
Ben askerden önceydi işte.
Aa, şöyle bir kalkayım.
Evet.
Şimdi diz kapaklarında bir kilitlenme oluyor. Mesela tek başıma da yürüyebilirim.
Evet.
Mesela
E, çok güzel.
yani bu kadar yürüyorum.
Aman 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 aman.
Dengesiz ve tutarsız bir kadın oldum. O karşıdaki resmi de e, Cem Yılmaz kadın evinde yapmışlar işte böyle.
Evet. Evet. Sağ olsunlar.
on bin lira vermiş, satın almış onu.
Dikkat et abi. Ayağına dikkat et ama.
Şeyden almış yani kadın evine bir.
Evet. Destek olsun diye.
Evet. Sonra bana hediye etti.
Hayır, hep burada mı bütün her şeyiniz?
Bütün ömrüm burası. Evet.
Her şey. Ha, bütün ömrünüz burada. Yani acaba dedim var mıdır orada da başka? Çok güzel bir yer. Bizden var mı bir isteğin?
Bir zamanlar böyleydim.
Evet maşallah. <laughs> Ay ne güzel. Aa, onur duyduk. Çok teşekkür ederim. Ben sizinle tanıştım.
Ay ben şu aynayı eskiciye gittim.
Evet. <laughs>
Ben de çekeyim bir tane.
Hepsi buradaki şu resimlerin hepsi.
Evet.
Yani dört senenin içinde çekilmiş resimler.
Son dört sene.
Evet.
Tabii tabii.
Ne kadar canlıyım.